<coughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi gereksiz bir video çekiyorum şu an. Pek izlemeniz gerektiren bir durum yok. Önceki videolarımı da aslında izlemiyorsunuz ama olsun. <laughs> Ben boş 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 yapıyorum yine. Ee, amacı olmayan bir video çekiyorum şu an. Diğerleri de pek amaçlı değil zaten der de, diyorsunuz muhtemelen. Ya bir heves içimde iki bin on sekizden beri, hatta daha önce de diyebiliriz. <clears throat> Nerelerden nerelere geldim. Çok büyüdük. <laughs> bir milyon az kaldı. Neyse. Ee, dediğim gibi. Ne dedim ben? Evet, boş yapıyorum. Neyse. Şimdi şey dedim. Ee, bir açıklama tarzında bir şarkının sesi çok dikkatimi bozuyor ya. Ama açık kalsın daha güzel oluyor. Ee, beş yüz takipçiye ulaştım ya. Mesela bunun, e, geçen yıla kadar üç yüz, üç yüz elli üç yüz altmış civarında takipçim vardı YouTube'da. Ve bunları nasıl kastım biliyor musunuz? Instagram'dan, e, şey yapıyordum. Ha, insanlara takip atıyordum. Bunu özellikle iki bin on sekizde çok yapıyordum. Takip attığım insanlar bana geri takip attığında direkt onlara bir mesaj atıyordum. Şöyle, e, uzun böyle bir altı yedi satırlık bir yazı yazıyordum. Bir açıklama yapıyordum işte, işte dedim böyle böyle bir YouTube kanalım var, abone olur musun diye ricada da bulunuyordum. Bu şekil bu şekil üç yüz doksan dört yüz küsür, dört yüz küsür kişiyi bu şekilde topladım. Çok nadiren böyle kendiliğinden abone geldi. Yani şu an beş yüz abonem mesela. Video çekiyorum. <laughs> Herhalde. <laughs> Abim geldi. <laughs> Psikolojim bozuldu. Ne diyordum? <laughs> Her şey, e, kendiliğinden gelen aboneler, e, yani taş çatlasın şu ana kadar takibi bırakan muhtemelen bir elli altmış kişi olmuştur diye tahmin ediyorum. Ara sıra görüyordum zaten. Ha, benim tahminimce elli kişi falandır. Belki daha az. Tahminim bu. Hani geri kalanın hepsi tamamen kendi şeyimle abone ettiğim, zorla ettirdiğim <laughs> insanlar diyeyim. Arkadaş çevremde falan mı dersin? Yeni tanıştığım biri olduğunda özellikle direkt hemen linki yapıştırıyorum. Kardeşim diyorum, abone ol, abin YouTuber. <laughs> Ama en azından ne bileyim bir çaba sarf ediyorum. Şimdi daha da fazlalaştırmak istiyorum onu. İçimde heves olarak kalmadı en azından. Hiç yoktan ne bileyim amatörce de olsa, iğrenç de olsa, kötü de olsa birkaç video çektik. Zamanında böyle kendimi göstermeye cesaretim de yoktu. Şimdi artık o da var. Ondan yana da sıkıntım yok. O yüzden oyun videoları atıyordum. Başka oyunlar çekecektim aslında ama imkan yaratamadım kendime. <laughs> Şey, ee, nasıl diyeyim? Farklı oyunlarda bir de ya LoL daha basit öyle diyeyim ya. Kısaca öyle olsun. LoL'ü kayıt alırken daha kolay oluyordu benim için. Bir de kayıt programları falan hiç bilmiyorum. Bu pro, e, şey montaj programları falan olur ya. Onlardan falan hiç anlamıyorum. Muhtemelen zamanla da onlarla da illaki ilgim olacak, ister istemez ilgilenmek zorunda kalacağım. Vakit geçtikçe. <sighs> O zaman da daha iyi şeyler yapacağız ya. Yapacağız ya. Bu kadardı arkadaşlar. Başka eklemek istediğim bir şey yok sanırım. Ha bir de mesela e, diğer videolarımda hep şey yapardım. Sürekli paylaşırdım e, linkini milkini. Herkese atardım. Bu attığım son videoda hiçbir yere atmadım. Yani hiçbir yere atmadım derken ben gruplara gruplara yayırdım sürekli. Mevcut olduğum gruplar falan vardı. Hepsinden de çıktım. Şu an bunu kimseye göndermiyorum. Sadece Instagram story'imde ve WhatsApp durumumu attım. elli kişi izlemiş. Canınız sağ olsun. Allah razı olsun hepinizden. <laughs> Bundan sonra öyle paylaşım yapmayı da düşünmüyorum. on kişi de izlese on kişi de kalsın artık. Yani olduğu kadar. Ya bu tabii çaba göstermemek değil aslında. Yani illaki yine birkaç kişi atarım tabii de. Üf, nasıl açıklarım ki bunu ya? Ya vazgeçtiğim gibi bir şey değil yani. Açıklayamadım burayı. Neyse boş verin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki mükemmel içeriğimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. <laughs>